Check every box, you know, of what she was looking for, you know.
Krystal was thirty years old when she was found slain. She was on vacation in San Diego with her new boyfriend.
Investigators say that he was previously convicted of domestic violence.
Boyfriend was nowhere to be found.
He's a brutal, evil person that has no regard for human life whatsoever.
He was strangling with his bare hands. He was the weapon.
The longer it takes to find him, the more powerful he is, and the more he will turn to murder.
Krystal Mitchell iki çocuk annesiydi. Çocuklarını çok seven, onları tek başına büyütmeye çalışan özverili bir anneydi. Boşanmasının ardından çocuklarının sorumluluğunu büyük ölçüde üzerine aldı. Eski eşiyle aralarında zamanla açılan mesafe, görüş farklılıkları ve güven sorunları nedeniyle evlilikleri son bulmuştu. Krystal çocuklarının ihtiyaçlarını ön planda tutarak hayatına devam etmeye çalıştı. Onlarla güvenli, huzurlu ve dengeli bir yaşam kurmaya çabalıyordu. Boşanma sonrası San Diego'ya taşınmasının temel nedeni yeni bir başlangıç yapmaktı. Hem iş imkanları hem de ailesine daha yakın olmak için bu adımı atmıştı. otuz yaşında hayat dolu, çalışkan ve ailesine düşkün bir kadındı.
There was something about her.
She always just had a way with people and cheering them up and encouraging them with her personality.
She walks in the room and you, the mood changed. She was so funny and so beautiful and so friendly, you know?
Denver, Colorado'da doğmuş ve yetişmiş, sevgi dolu bir aile ortamında büyümüştü. Hayatı boyunca güvenlik alanında çalışmış ve kariyerinde başarılı olmuştu. Krystal sosyal ve dost canlısı biriydi. Seyahat etmeyi ve yeni insanlarla tanışmayı severdi.
She told me that she was, uh, physically attracted to this guy.
Olayın gerçekleştiği gün Krystal'ın çocukları yanında değildi. Onları güvendiği bir aile üyesine bırakmıştı. Çünkü o gün San Diego'da yeni sevgilisiyle birlikte kalacaktı. Krystal, Raymond McLeod adında biriyle tanışmıştı. McLeod eski bir deniz piyadesiydi ve geçmişinde şiddet eylemleri bulunuyordu. Fakat Krystal onun geçmişinden habersizdi.
The last thing that she said to me was, hey, we're about an hour away from San Diego. Can I call you back? And I said, yes. I never heard back from her.
Krystal ve McLeod on Haziran iki bin on altı tarihinde McLeod'un eski deniz piyadesi arkadaşı Justin Seidl'ın evinde kalıyordu. O gece çift dışarı çıkıp bir bara gitti. Barın güvenlik kamerası görüntülerinde McLeod'un Krystal'ın boynunu sıktığı ve agresif davrandığı anlar yer alıyordu. Tartışmaların ve fiziksel şiddetin ilk izleri burada ortaya çıkmıştı.
Gece ilerledikçe eve dönen çift odalarına çekildi. Ev sahibi Justin Seidel ve diğer evde kalanlar o sırada dışarı çıkmıştı ve çifti yalnız bırakmışlardı. O gece Krystal ile McLeod arasında tartışma devam etti. Sabah saatlerinde eve dönen ev sahibi Crystal'ı yatakta hareketsiz bir şekilde buldu. Hemen polisi aradı ve olay yerine gelen ekipler Crystal'ın boğularak öldüğünü tespit etti.
June tenth, twenty sixteen, a resident from the seventy-six hundred block of Mission Gorge Boulevard called the San Diego Police Department reporting the death of a female. We were able to identify the woman as thirty-year-old Krystal Mitchell.
When officers arrived on scene, there were clear signs of a struggle. It was determined that her cause of death was strangulation. So vicious that the strangulation resulted in fractures to her neck.
Olay yeri incelemeleri odada büyük bir mücadele yaşandığını ve Crystal'ın kendini savunmaya çalıştığını ortaya koydu.
I heard my husband saying, yes, this is her dad. I knew. And I just started screaming.
Adli tıp raporlarına göre Crystal'ın boynunda üç ayrı kırık tespit edildi. Vücudunda darp izleri ve boğuşma belirtileri vardı. Bu tür yaralanmaların yalnızca sert cinsel ilişki açıklamasıyla örtüşmeyeceği, cinayet kastıyla yapıldığı belirlendi. Olaydan hemen sonra McLeod büyük bir soğukkanlılıkla olay yerinden ayrıldı.
Can you give me a little bit more information on how he got away?
It appears that he took Miss Mitchell's car, which was later recovered at the San Diego International Airport. And we later learned that Mister McLeod rented a car from the airport and drove into Mexico.
Polis olayın ardından saatler içinde harekete geçse de McLeod bu kısa süre zarfında sınırı geçmişti. Sınır kapılarındaki yoğunluk, yeterli eşkal bilgisinin henüz ulaşmamış olması ve McLeod'un sahte kimlik kullanması nedeniyle güvenlik güçleri onu zamanında tespit edemedi. McLeod Meksika'ya geçtikten sonra Belize, Guatemala, nihayet El Salvador'a ulaştı ve yıllar sürecek arayış artık başlamıştı. Polisten altı yıl boyunca kaçmayı başardı. Bu süreçte farklı isimler kullanarak sahte belgeler düzenledi. Maddi kaynaklarını daha önceden hazırladığı banka hesapları ve nakit parayla sağladı. Ayrıca bazı kişilerden yardım aldığına dair bulgular olsa da kimlikleri tam olarak tespit edilemedi. Yıllarca düşük profilli işler yaptı. Genellikle kırsal bölgelerde yaşadı ve dikkat çekmemeye çalışıyordu. Olay yerinde toplanan deliller arasında McLeod'un parmak izleri, Crystal'ın vücudundaki D N A örnekleri ve olay yerinde bulunan McLeod'a ait kişisel eşyalar vardı. Güvenlik kameraları ve tanık ifadeleri McLeod'un Meksika'ya kaçtığını doğruluyordu. F B I ve yerel polis güçleri McLeod'un izini sürmek için uluslararası işbirliği yaptı.
McLeod'un sosyal medya hesapları, finansal hareketleri ve tanık ifadeleri detaylı şekilde incelendi. Ancak McLeod sürekli olarak sahte kimlik kullanıyor ve düşük profilli yaşam sürüyordu. Olayın ardından birkaç yıl boyunca hakkında çok az bilgiye ulaşıldı. iki bin yirmi iki yılında McLeod'un El Salvador'da bir okulda Mario adını kullanarak İngilizce öğretmeni olarak çalıştığı tespit edildi.
When I went through the pictures, I started screaming, my God, this is him, this is him. He was in El Salvador teaching English.
Bu süreçte Krystal'ın annesi Josephine Wentzel davayı yakından takip etmeye devam kararı vermişti. Çünkü o emekli bir dedektifti.
I decided to take matters into my own hands.
Wentzel davayla ilgili detayları medyaya taşıdı ve afiş kampanyaları organize etti. McLeod'un yüzünün ulusal televizyonlarda görünmesini sağladı. Sonunda El Salvador'daki bir kadın McLeod'un yüzünü televizyonda gördükten sonra onu tanıdı. Bu kadın durumu kendi annesine anlattı. Annesi ise McLeod'un kimliğini araştırarak Krystal Mitchell cinayetiyle bağlantısını öğrendi ve durumu Josephine Wentzel'a bir e-posta ile bildirdi. Bu bilgi F B I'ye de iletildi ve kapsamlı bir kimlik doğrulama süreci başlatıldı. Parmak izi ve biyometrik analizler sonucunda McLeod'un gerçek kimliği kesin olarak belirlendi. Yerel güvenlik güçleri ve A B D yetkilileri işbirliği yaparak operasyonla McLeod'u gözaltına aldılar. Bu tutuklama yıllar süren kaçışın sonunu getirmişti ve onu adalet önüne çıkardı.
But the number one thing for this conference is, yes, I got him. And he's not gonna get away again.
McLeod'un El Salvador'da yakalanmasının ardından A B D'ye iadesi sağlandı ve San Diego'da yargılanma süreci başlatıldı. Dava iki bin yirmi üçün sonlarında açıldı ve kamuoyunun yoğun ilgisiyle takip edilmeye başlandı. Savcılık, Krystal Mitchell'in bilinçli şekilde boğularak öldürüldüğünü öne sürerek birinci derecede cinayet suçlamasıyla dava açtı. McLeod'un avukatları olayın sert ve rızaya dayalı cinsel ilişki sırasında meydana gelen bir kaza olduğunu savundu. Ancak adli tıp raporları Krystal'ın boynundaki kırıklar ve vücudundaki darp izlerinin kazayla açıklanamayacağını ortaya koydu. Dava sürecinde tanık ifadeleri, kamera kayıtları, Krystal'ın annesi Wentzel'ın mahkemeye sunduğu bilgiler kritik rol oynadı. iki bin yirmi dört yılı itibariyle duruşmalar devam etmektedir ve henüz jüri kararını açıklamamıştır. Krystal Mitchell'in trajik ölümü ailesini ve dostlarını derinden sarsmış olsa da katilinin adalet karşısına çıkarılması bir nebze olsun teselli oldu. Krystal'ın çocukları annelerini geri getiremeyecek olsa da bu dava ailelerin ve kolluk kuvvetlerinin birlikte çalışmasıyla adaletin er ya da geç yerini bulduğunun bir kanıtı oldu. Bugünlük de bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.